Daha sonrasında daveti kabul ettiği için memnun da oldu. Çünkü bu ona yeni paltosuyla sokakta boy gösterme fırsatı verecekti. Bütün gün onun için bir bayram gibi geçmişti. Olabileceği en mutlu şekilde evine döndü. Paltosunu çıkardı ve kumaşıyla astarını bir kez daha inceleyip duvara astı. Daha sonra Petrovich'in bu başyapıtını karşılaştırmak üzere eski paltosunu getirdi. Bakışlarını sırayla bir ona bir diğerine kaydırıp gülümsedi. Ve içinden şöyle dedi geçirdi. Şu farka bak! Akşam yemeğini keyifle yedi ve yemeğini bitirdiğinde her zamankinden farklı olarak belgeyi temize çekmek için masaya oturmadı. Hayır, onun yerine keyif yapıp kanepeye uzandı ve öylece bekledi. Zamanı gelince tuvalete gitti. Paltosunu alıp dışarı çıktı. Alt kademede çalışan arkadaşlarını nazikçe çaya davet eden şef amirin evinin nerede olduğunu söyleyemiyorum. Hafızam gitgide zayıflıyor ve St. Petersburg'daki sayısız sokaklar ve evler kafamda öyle karmaşık şekilde dönüp duruyor ki bazen yolumu bile bulamayabiliyorum. Yine de şunu söyleyebilirim. Saygıdeğer memurumuz şehrin en iyi bölgesinde yaşıyor ve bu yüzden Akaki Akakiyeviç'in evinden çok uzakta. İlk başta kalem memurumuz az aydınlatılmış, kimseciklerin olmadığı bir takım ıssız sokaklarda ilerliyordu. Ama amirinin evine doğru yaklaştıkça sokaklar aydınlanmaya ve canlanmaya başladı. Aralarında hoş giyimli hanımların ve kunduz kürkü yakalı takımlar giymiş beylerin olduğu birçok insanla karşılaştı. Köylülerin tahtadan yapılmış oturağı olan ve pirinç çivilerle tutturulmuş kızaklarının yerini kadife başlıklı usta arabacıların sürdüğü, ayı postu döşeli oturaklara sahip cilalı kızaklar almıştı. Sonunda davetli olduğu eve ulaştı. Ev sahibi birinci sınıf bir hayat yaşıyordu. Kapısının önünde bir fener asılıydı ve ikinci katının tamamı ona aitti. Akaki giriş koridoruna girince uzun bir galoş şeridi gördü. Masanın birinde buhar çıkarıp fokurdayan bir semaver vardı. Duvarda bazısı kadife veya kürklü yakalı birçok palto asılıydı. Bitişikteki odadan gelen kulak tırmalayıcı bir gürültü işitti. Bir uşak kapıyı açıp elinde boş fincanların koyulduğu bir tepsi, süt dolu bir sürahi ve bisküvi sepetiyle dışarı çıkınca gürültünün kaynağını anladı. Görünüşe göre misafirler bir süredir oradaydı ve ilk fincan çaylarını çoktan içmişlerdi. Akaki paltosunu askılığa astıktan sonra uzun çubuklu pipa içen, iskambil oynayan ve epey de gürültü çıkaran çalışma arkadaşlarının bulunduğu odaya yaklaştı. İçeri girdi ama kapının yanında ne yapacağını bilmez bir halde ayakta bekledi. Arkadaşları ise onu alkışlayarak selamladı ve hepsi paltoyu bir daha görebilmek için giriş koridoruna koştu.
Bu coşku karşısında biraz utanmıştı ama küçük şeylerle mutlu olan bir insan olduğundan kıymetli paltosunun övgülere mazhar olması onu çok sevindirdi. Çok geçmeden arkadaşları onu kendi haline bıraktı ve whist oynamaya devam etti. Akaki gittikçe daha da utangaç hissediyordu ve elleriyle ayaklarını nasıl tutması gerektiğini bile bilemiyordu. Sonunda kart oyuncularının yanına oturdu. Önce onların yüzlerini sonra da kartlarını dikkatle inceledi. Sonrasında esnedi ve her zamanki uyku saatinin çoktan geçmiş olduğunu hatırladı. Ayrılmak için niyetlendiyse de arkadaşları ona engel olup onun için unutulmaz olan bugün de bir kadeh şampanya içmeden bir yere gidemeyeceğini söylediler. Hemen ardından akşam yemeği servis edildi. Yemekte dana söğüş, pasta ve hamur işi çeşitlerine çok sayıda şampanya şişesi eşlik ediyordu. Akaki ısrarlara dayanamayıp iki kadeh kadar zorla içti. Ve onu çevreleyen herkesin kendini alkışladığını görüp biraz neşelendi. Ama saatin gece yarısının çoktan geçtiğini ve yatağına çoktan girmiş olması gerektiğini aklından çıkaramıyordu. Arkadaşlarının kendisini yeniden engelleyeceğinden korktuğu için gizlice giriş koridoruna sürdü. Burada paltosunun yerde süründüğünü görünce içi sızladı. Onu yerden aldı, eliyle dikkatlice silkeledi ve üstüne giyip dışarı çıktı. Sokak lambaları hala ışıldıyordu. Hizmetçiler ve alt tabakada insanların tercih ettiği bazı küçük meyhaneler hala açıktı. Bazıları ise az önce kapanmıştı ama kapı aralıklarından yansıyan ışık demetlerinden içeride hala bazı insanların olduğu apaçık ortadaydı. Muhtemelen bunlar erkek ve kadın yerleriydi ve işverenleri gibi onlar da geceleri gezmeyi seviyordu. Akaki Akakiyeviç eve doğru neşeyle yürümeye başladı. Aniden kendini gündüzleri sessiz olan ve şu ana kadar da sessizliğini koruyan uzun bir sokağın ortasında buldu. Çevresinde gördükleri çok kasvetliydi. Karşı tarafta yağı bitmekte olan bir lamba, diğer tarafta da tahta çitlerle çevrilmiş bir dizi tahtadan ev vardı. Bir canlı izine rastlamak imkansızdı. Fenerlerin sönmek üzere olan loş ışıklarının karlar üzerindeki titremesinden başka bir hareket yoktu. Ve karanlıktaki küçük evler ortamı kasvetli bir havaya sokuyordu. Akaki ilerisinde evlerin zorlukla ayırt edilebildiği ve korkunç bir çölü andıran sokağın geniş bir meydana açıldığı yere kadar yürüdü. Çok uzaklarda, nerede ancak Tanrı bilir, bir bekçi kulübesinin ışığı yansıyordu. Sanki dünyanın öbür ucundaydı. Tam o anda Akaki'nin neşeli hali ortadan kayboldu. Anlaşılmaz bir korku hissiyle ışığın olduğu tarafa doğru ilerledi. Sanki şeytan onu oraya yönlendiriyordu. İlerlerken içi ürpererek çevresine bakınmaya devam etti. Bu devasa ve kasvetli alan onda sanki bir denizdeymiş hissi uyandırmıştı. Hayır, fazla bakmasam iyi olur diye düşündü içinden. Ve bakışlarını yere odaklayarak ilerledi.
Başını kaldırdığı anda aniden karşısında yüzlerini tam ayırt edemediği uzun bıyıklı birkaç adam gördü. Gözleri kararmaya başladı. Kalbi heyecandan durmak üzereydi. Adamlardan biri "İşte benim paltom!" diye bağırdı ve onun yakasından yakaladı. Akaki yardım için çevresine bağırmaya çalıştı. Diğer adam kemikli elini yumruk yapıp ağzına dayadı ve ona "Haydi şimdi bağır bakalım" dedi. Tam o sırada şanssız kalem memuru paltosunun vücudundan sıyırıp çıkarıldığını hissetti ve aynı anda yediği tekmeyle karların üzerine baygın bir şekilde boylu boyunca serildi. Birkaç dakika sonra kendine gelip ayağa kalktığında görünürde kimseler yoktu. Paltosu çalınmıştı ve iliklerine kadar üşüyordu. Kalan son gücü de olabildiğince bağırmaya başladı ama sesi devasa meydanın öbür ucuna bile ulaşmadı. Çaresiz bir şekilde bağırarak bekçi kulübesindeki bekçiye doğru hızla koştu. Mızraklı baltasına dayanmış bekleyen bekçi ona neden böyle bağırdığını ve deli gibi koştuğunu sordu. Akaki bekçinin yanına gittiğinde kulübesinin yanı başında iki adamın kendisini soyup oradan kaçtığını göremediği için onu sarhoşlukla suçladı. "Sizi gayet iyi gördüm" diye yanıtladı bekçi. "Meydanın ortasında iki adamla beraberdiniz. Ben onları sizin arkadaşınız zannettim. Bu kadar telaş etmenize gerek yok. Yarın polis müfettişine gidin, olayı soruşturup hırsızları aramaya başlarlar." Akaki eve dönmekten başka yapabileceği bir şey olmadığını anladı. Eve geldiğinde perişan bir haldeydi. Saçı başı birbirine karışmıştı ve giysileri tamamen karla kaplıydı. Yaşlı ev sahibesi onun kapıyı şiddetle çaldığını duyduğunda yerinden fırladı. Yarı çıplak bir halde aceleyle kapıyı açmaya yöneldi. Ve Akaki'yi gördüğünde korkuyla kendini geriye attı. Akaki başına gelenleri ona anlattığında kadın ellerini kederle birbirine vurup "Polis müfettişine gitmemelisin. Onun yerine belediye başsavcısına git. Polis müfettişi seni birkaç sözle teselli eder ve sonra hiçbir şey yapmaz. Ama ben başsavcıyı uzun zamandır tanırım. Eski aşçım Anna şu anda ona hizmet ediyor. Birkaç kez de ona bizim penceremizin önünden geçerken gördüm. Bayramlarda kiliseye giden biridir ve görünüşünden dürüst bir insan olduğu hemen anlaşılır," dedi. Akaki bu mantıklı öneriyi dinledikten sonra üzgün bir halde odasına çekildi. Kendini onun yerine koyabilen herkes nasıl zor bir gece geçirdiğini anlayabilirdi. Ertesi sabah olabildiğince erkenden başsavcının evine gitti. Uşakları hala uyuduğunu söylediler. Saat 10'da geldiğinde aynı yanıtı aldı. Saat 12'de geldiğinde ise başsavcı evden dışarı çıkmıştı. Akşam yemeği zamanına yakın kalem memuru onu bir kez daha sordu. Ama memurlar bu sefer sert bir dille amirleriyle ne gibi bir işi olduğunu sordular. İşte o anda Akaki belki de hayatında ilk defa hiddetlenmişti.
Başsavcıyla resmi bir konuda mutlaka görüşmesi gerektiğini ve kendisine kim zorluk çıkarmaya çalışırsa bunun ona pahalıya patlayacağını söyledi. Bu sözler karşısında bir yanıt veremediler. Memurlardan biri mesajını iletmek üzere oradan ayrıldı. Akaki başsavcının huzuruna çıkıp derdini anlattığında adamın hikayeye bakış açısı nedense çok tuhaf olmuştu. Olayın özüne, yani hırsızlığa odaklanması gerekirken kalem memuruna neden geç saatte orada bulunduğunu ve gizli bir şeyler çevirip çevirmediğini sordu. Akaki bu sorunun sorulduğunu duyunca çok utandı ve ne yanıt vereceğini bilemedi. Oradan ayrılırken olay hakkında bir adım atılıp atılmayacağından emin değildi. Gün boyunca daireye uğramadı. Hayatında ilk defa bunu yapıyordu. Sonraki gün her zamankinden daha berbat durumdaki eski paltosunu giyip solgun yüzü ve huzursuz görünümüyle yeniden işine döndü. Çalışma arkadaşları başına gelen talihsizliği duyduklarında bir kısmı ayına alay edilebilecek kadar acımasız olsa da çoğunluğu her nasıl olduysa samimi duygularla acısını paylaştılar. Ve onun için aralarında yardım toplamaya başladılar. Ama bu övgüye değer çabaları pek bir işe yaramadı. Çünkü o aynı memurlar sonradan iki ayrı para toplama organizasyonuna daha katılmaya davet edildiler. İlkinde müdürlerine bir portre yaptırmak için para toplanmıştı. Diğerlerinde de müdürün bir arkadaşının yeni yayınlanan kitabını satın almaları isteniyordu. İçlerinden Akaki'ye çok üzülen bir tanesi ona tavsiyeler vererek yardımcı olmak istedi. Onu başsavcıya tekrar gitmenin vakit kaybı olacağını söyledi. Çünkü o paltoyu bulsa bile polis onun gerçek sahibinin kalem memuru olduğu kanıtlanana kadar paltoya el koyacaktı. Akaki'nin arkadaşı ona süreci hızlandırabilecek yetkililerle bağlantılı olan önemli bir kişiye gitmesini önerdi. Akaki merakla bu öneriyi dinlemeye karar verdi. Bu önemli kişinin mevkinin ne olduğu ya da gerçekten ne kadar yüksek olduğu da belli değildi. Tek bilinen şey görevine yeni başladığıydı. Onunkinden daha yüksek mevkilerin de olduğu ve yükselmek için her yolu denediği de söyleniyordu. Makam odasına girdiğinde asistanının kendisini aşağıdaki merdivenlerde beklemesini ister ve kimseyle doğrudan görüşmezdi. Birisi onunla görüşmek isterse yönetim sekreteri hükümet sekreterine, oradan da üst mevkideki memurlardan birine haber verilir ve en sonunda dönüp dolaşıp bu önemli kişiye ulaşılırdı. Ulu Rusya'mızda işler bu şekilde yürür. Herkes amirlerine benzemek için onlar gibi davranmaya başlar. Kısa bir süre önce bir kalem memuru küçük bir dairenin başına atandığında ilk işi iki küçük odadan birinin kapısındaki yazıyı yönetim odası olarak değiştirmek olmuş. Dışarıya da dilekçe verecek kişileri çağırmaları ve bir sandalyenin bile zor sığacağı odaya kadar onlara eşlik etmeleri için kırmızı yakalı ve dantel işlemeli giysiler giymiş hizmetliler yerleştirmiş. Neyse, şimdi bu önemli kişiye geri dönelim. İşine epey önem veren azametli bir adamdı. Ne yapacağı önceden kestirilemezdi. Çalışma sistemi ise tek kelimeyle özetlenebilirdi. Ciddiyet. Bu sözcüğü 3 kere dolgun bir ses tonuyla tekrarlardı. Ve son tekrarda karşısındaki kişinin yüzüne sözcüğün anlamını pekiştiren delici bir bakış atardı.
Aslında disiplini bu kadar ön plana çıkartarak kendisini yoruyordu. Altında çalışan 10 memur vardı ve disiplin olmasa bile ondan zaten yeterince korkuyorlardı. Yaklaştığını gördükleri anda kalemlerini bırakırlar ve ayağa kalkıp onun geçmesini saygılı bir şekilde beklerlerdi. Astlarıyla konuşurken katı ve taviz vermeyen bir tutum izlerdi. Ve genellikle "Ne istiyorsunuz? Kiminle konuştuğunuzun farkında mısınız? Karşınızda kim olduğunu zannediyorsunuz?" gibi cümleler kullanırdı. Ama tüm bunların dışında iyi bir insandı. Tanıdıklarıyla dostane ve cana yakın ilişkileri vardı. Sadece bölge başsavcısı ünvanı onun aklını başından alıyordu. Bu ünvanı aldığından beri günlerinin büyük bir bölümünde içi içini yiyordu. Aynı ünvandaki memurlar arasındayken bir şekilde davranışlarındaki dengeyi sağlardı ve cana yakınlığını herkese gösterirdi. Ama ne zaman kendini düşük ünvanların oluşturduğu bir toplulukta bulsa hemen derin bir sessizliğe gömülür ve somurturdu. Bu durum onun için de üzüntü vericiydi. Çünkü aslında kendisi de onların arasına katılıp daha iyi vakit geçirebileceğinin farkındaydı. Bu anlarda onu izleyen biri aslında onun konuşmalara katılmak için ne kadar istekli olduğunu ama fazla samimi görünüp aradaki resmiyetin bozulacağından ve itibarının zedeleneceğinden korktuğu için kendini geri çektiğini hemen anlardı. Böyle bir tehlikeden uzak durmak için kendini utangaç biri gibi gösterip arada bir konuşur ve ondan da sadece birkaç hece kullanırdı. Bu tutumunu o kadar başarılı şekilde sürdürdü ki insanlar ona sıkıcı lakabını taktılar. Açıkçası bu ismi hak etmişti. Akaki'nin yardım almak için gittiği kişi işte böyle biriydi. Öyle vakitsiz bir anda gelmişti ki önemli kişinin kibrini göklere çıkarması için bundan daha iyi bir zamanlama olamazdı. Tabii bu kalem memurunun işinin uzaması demekti. Önemli kişi dairesinde oturup uzun yıllar görmediği bir arkadaşıyla neşeyle sohbet ederken ona ismi Akakiyeviç olan bir adamın kendisiyle görüşmek için ısrar ettiğini söylediler. Önemli kişi aşağılayıcı bir ses tonuyla "O da kim?" diye sordu. "Bir memur" diye yanıtladı hizmetli. "Biraz beklesin. Şimdi onunla görüşmek için vaktim yok." Önemli kişi yalan söylemişti. Bu görüşmeyi yapmak için önünde hiçbir engel yoktu. Arkadaşıyla konuşabileceği her konuyu konuşmuştu. Artık arada uzun ve utanç verici sessizlikler yaşanmaya başlanmıştı. Arada bir birbirlerinin omzuna hafifçe vurup "Ya işte böyle değil mi?" gibi laflar edip duruyorlardı. Evet Stepan, öyleydi. Ama önemli kişi kamu görevinden ayrılmış olan ve köyde yaşayan arkadaşına itibarını göstermek ve memuru görüşme için giriş koridorunda ne kadar bekletebildiğini kanıtlamak amacıyla maruzatçısıyla görüşmeyi istemedi. Sonunda bu iki arkadaş binbir çeşit konudan bahsedip arada bir suskun kaldıktan sonra arkalarına yaslanıp sigaralarını havaya doğru tüttürürken önemli kişi aniden birinin kendisiyle bir görüşme yapmak istediğini hatırlamış gibi davrandı. Elinde bir tomar kağıdıyla kapıda bekleyen sekreterini çağırdı ve maruzatçıyı içeri almasını söyledi.
Akaki'nin üzerinde o eskimiş yırtık üniforması ve mütevazi bir tavırla yaklaştığını görünce ani bir hareketle ona döndü. Keskin bir ses ve etrafı titreten bir tonlamayla "Ne istiyorsunuz?" dedi. Zavallı Akaki onun bu sert tutumu karşısında geri adım atmak zorunda kalmıştı. Ama bir şekilde kendini toparlamayı başardı ve paltosunun nasıl çalındığından söz etmeye başladı. Ama bunu yaparken tüm gereksiz ayrıntıları da hikayesine ekledi. Ekselanslarına başvurarak onun polis müfettişi ya da daha üst düzey bir yetkiliyle görüşüp paltosunun bulunmasını sağlamasını umduğunu da söyledi. Önemli kişi Akaki'nin bu şekilde kendisine başvurmasını resmiyete aykırı buldu. "Ah beyefendi," dedi. "Böyle bir durumda hangi yolu izleyeceğinizi bilmiyor musunuz? Yol yordam bilmez misiniz? Devlet dairesine gidip dilekçe vermeniz gerekiyordu. Dilekçe başkatip ve büro amirinin onayından sonra sekreterime ulaşınca o sizinle iletişime geçecekti." "İzin verin efendim," diye yanıtladı Akaki. Alnından teller süzülüyordu ve son kalan cesaret kırıntılarını da kaybetmemeye çalışıyordu. "İzin verin açıklayayım ekselansları. Size doğrudan başvurmamın sebebi... Çünkü sekreterler, bilirsiniz, sekreterler pek güvenilmez insanlardır." "Ne? Bu ne demek?" diye bağırdı önemli kişi. "Böyle bir şeyi nasıl söylersiniz? Bu fikirlere nereden kapılıyorsunuz? Gençlerin amirlerine böyle saygısızca davranması kabul edilemez." Önemli kişi bu resmi tavrı sergilerken kalem memurunun aslında 50'li yaşlarda olduğunu fark etmemişti. Genç sözcüğü bu durumda sadece 70'li yaşlarında biriyle karşılaştırılırsa geçerli olurdu. Ayrıca siz, diye devam etti, kiminle konuştuğunuzun biliyor musunuz? Kimin karşısında olduğunuzu düşündünüz mü? Düşündünüz mü size soruyorum. Düşündünüz mü? Konuşurken ayağını yere vuruyor ve sesi gittikçe yükseliyordu. Akaki epey tedirgindi. Hayır, aslında içten içe korkuyordu. Titriyordu ve ayakta durmakta zorlanıyordu. Eğer daire hizmetlilerinden biri yetişip yardım etmeseydi yere yapışacaktı. Neredeyse baygın bir halde onu dışarı çıkardılar. Ama önemli kişi yarattığı etkiden son derece memnundu. Beklentilerinin üzerine çıkmıştı ve orta yaşlı bir adama aklını yitirtecek kadar etkili konuşabildiğini gördüğün için gururlanmıştı. Arkadaşının bu durumdan nasıl etkilendiğini görmek için ona yandan bir bakış attı. Arkadaşının irkilip kendisine yarı ürkek baktığını görünce gururu daha da okşanmıştı. Akaki merdivenlerden nasıl aşağı inip de sokağa geçti bilmiyordu. Adeta bir ölü gibiydi. Tüm yaşamı boyunca amirleri tarafından hiç bu kadar azarlanmamıştı. Ama şimdi hiç tanımadığı bir üst düzey memurla bunu yaşamış oldu.
Fırtınaya karşı yürümeye başladı. Rüzgar hiç kesilmeyecek gibi ıslıklar çalıyordu. Dar sokaklarının dört bir yanından esen bu rüzgar boğazında şiddetle bir iltihaplanmaya neden oldu. Eve ulaştığında tek kelime bile edebilecek durumda değildi ve doğruca yatağa uzandı. Önemli kişinin azarlamalarının sonucuydu bu belki de. Sonraki gün Akaki çok ateşlendi. St. Petersburg'un iklimi sayesinde hastalığı inanılmaz hızlı ilerlemişti. Doktor geldiğinde durumunun umutsuz olduğunu anladı. Nabzını ölçtü ve hiç ilaç tedavisi görmeden ölmüş olmasın diye ona lapa yazdı. Ve ev sahibesine sadece 2 günü kaldığını bildirdi. Bunu ilettikten sonra kadına şöyle dedi. Kaybedecek vakit yok. Çamdan bir tabut yaptırın. Meşeden bir tabut bu zavallı adam için çok pahalı olur. Kalem memuru bu sözleri duymuş muydu? Duyduysa da üzüntüye boğulup bahtsız kaderine yas tutmuş muydu? Kalan vaktinde sayıklamaktan başka bir şey yapmadığı için bunu kimse bilemezdi. Gücünü yitirmiş beyninden durmadan bazı hayaller geçiyordu. Bir seferinde Terzi Petroviç'i görmüş, ondan yatağında kendisini kovalayan hırsızlar olduğunu söyleyip üzerine sabitlenebilen bir palto dikmesini rica etmişti. Ve yaşlı ev sahibesinden yatak örtüsünün altındaki hırsızları kovalamasını istemişti. Başka bir sefer de önemli kişinin sert azarlamalarına maruz kalmış ve ondan kendisini affetmesini dilemişti. Sonrasında da öyle garip ifadeler dile getirmeye başlamıştı ki ev sahibesi kadın dehşetle harç çıkarmıştı. Bu tarz sözleri hayatı boyunca duymamıştı. Bu deli saçmalarının arasında ekselansları gibi deyimlerin geçmesi de şaşkınlığını daha da arttırıyordu. Daha sonraları bazı kopuk sözcükler mırıldanmaya başladı. Bunlardan sadece bir palto ile ilgili bir şeyler düşündüğü anlaşılabiliyordu. Nihayetinde Akaki son nefesini verdi. Ne odası ne de dolabı mühürlenmişti. Çünkü herhangi bir varisi yoktu. Ve arkasında kas tüyünden bir demet divit, beyaz yapraklı bir not defteri, 3 çift çorap, pantolon düğmeleri ve eski paltosundan başka bir şey bırakmamıştı. Bu emanetlerin kime verildiğini ancak Tanrı bilir. Bu öykünün yazarı bununla asla ilgilenmedi. Akaki kefene sarıldı ve kilise mezarlığında ebediyete uğurlandı. Güzel St. Petersburg şehri de böyle biri hiç yaşamamış gibi varlığına devam etti. Böylece hayatında hiçbir zaman bir arkadaşı ya da koruyucusu olmamış, kimsenin kalpten değer vermediği ve normalde az görülen bir böceği bile mikroskoba sokup incelemeye can atan doğa bilimcilerin dahi dikkatini çekmeyen bir insanın hayatı da sona ermiş oldu. Çalışma arkadaşlarının aşağılamalarına ve hakaretlerine tepki göstermeden katlanmıştı. Sessiz duruşunu mezara gidene kadar hiç bozmamıştı. Sıra dışı hiçbir olay yaşamamıştı. Sadece hayatının sonlarına doğru yeni bir paltoya sahip olmanın heyecanını tattı. Ve ondan sonra da talihsizlik peşini bırakmadı. Dairedeki kimsenin onun başına gelenlerden haberi yoktu.
Amiri başsavcıyla yaptığı konuşmadan birkaç gün sonra bir memuru onun evine yollayıp işe gelmesini talep edecekti ki memur artık kalem memurunu kimsenin göremeyeceği haberiyle döndü. Neden diye sordu tüm memurlar. Çünkü 4 gün önce toprağa verildi. Akaki'nin çalışma arkadaşları onun ölümünden bu şekilde haberdar oldular. Ertesi gün de masasının evrakları sorunsuzca kopyalayan iri yarı bir adama tahsis edilmiş olduğu görüldü. Akaki'nin öyküsü burada bitmiş ve üzerine daha fazla söyleyecek söz kalmamış gibi görülse de mütevazi kalem memurumuza hayattayken gördüğü ilgiden daha fazlası ölümünden sonra mazhar olduğundan dolayı hikayemiz artık ruhani bir gidişata doğru ilerliyor. Bir gün St. Petersburg'da Katinka Köprüsü'nün yakınlarında her gece devlet dairesinde çalışan memurların üniformalarından giyen bir hayaletin dolaştığı haberi yayıldı. Çaldırdığı bir paltoyu aradığı ve ünvanlarına veya rütbelerine bakmaksızın oradan geçen herkesin paltosunu üzerinden çekip çıkardığı söyleniyordu. Kürklerinin vizon, kedi, susamuru, ayı ya da kunduzdan olması fark etmeksizin eline ne geçerse topluyordu. Kalem memurunun eski çalışma arkadaşlarından biri de hayaleti görmüştü. Ve onun Akaki olduğunu hemen anlamıştı. Mümkün olduğunca hızla koşarak ondan kaçmaya çalışırken hayaletin yumruğunu sıkarak ona gözdağı verdiğini gördü. Bu olay üstünden çok süre geçmeden artık sadece kalem memurları değil, üst mevkiler de dahil neredeyse tüm memurlar paltolarını kaptırdıkları için narin sırtlarını üşütmeye başlamışlardı bile. Polis teşkilatı hayalete ibretlik bir ceza vermek amacıyla onu ölü ya da diri yakalamak için tüm önlemleri aldı. Ama bu çabalar bir işe yaramadı. Bir akşam ise nasıl olduysa bir bekçi hayalet tam bir müzisyenin paltosunu çalmak üzereyken onu yakaladı. Bekçi ciğerlerindeki tüm gücü kullanarak ıslık çalıp iki arkadaşlarını çağırdı. Suçluyu onlara emanet etti ve donmak üzere olan burnunu enfiye ile doldurup hayata döndürmek için enfiye kutusunu aramaya başladı. Muhtemelen enfiyesi çok sert olduğu için hayalet ona dayanamadı. Bekçi enfiyeden henüz bir ya da iki nefesi burun deliklerinden çektiği anda hayalet öyle bir hapşırdı ki bekçilerin gözlerine tuhaf bir sis perdesi indi. Üçü de gözlerini ovuştururken hayalet çoktan ortadan kaybolmuştu bile. O günden sonra bütün bekçiler büyük bir hayalet korkusuyla yaşadılar. O kadar ki artık canlı insanlara bile doğru dürüst yaklaşamadılar. Şüpheli gördükleri kişilere uzaktan "Yolunuza devam edin" gibi sözler söylemekle yetindiler. Bu sırada hayalet hırsızlıklarını artık Katinka Köprüsü'nün diğer tarafında da yapmaya ve bölgenin tümüne dehşet ve korku saçmaya başlamıştı.
Ama şimdi gerçeklere dayanan hikayemizin fantastik unsurlarla bezenmesinin en büyük nedeni olan önemli kişiye dönelim. Her şeyden önce onun hakkını yemeyelim ve Akaki'nin yanından ayrılmasından sonra onun durumuna gerçekten üzüldüğünü belirtelim. Zaten vicdan duygusu olmayan biri değildi. Hayır, çok iyi yönleri de vardı. Ama ünvanına karşı beslediği bağlılık onu iyi yönlerini göstermesine engel teşkil ediyordu. Sohbet ettiği eski arkadaşını uğurladıktan sonra da aklında hep talihsiz kalem memurunun düşüncesi dolanmıştı. Ve o anda sonra da kendini onun yerine koyup yaptığı ağır azarlamalarla onu nasıl üzdüğünü düşünmeye başladı. Bu düşünce içini o kadar acıttı ki bir gün dayanamadı ve memurlardan birini Akaki'ye ne olduğunu ve onun için yapılabilecek bir şey olup olmadığını araştırması için görevlendirdi. Memur zavallı adamın görüşmeden kısa bir süre sonra hayatını kaybettiğini bildirdiğinde önemli kişi vicdanını sızladığını hissetti ve tüm gün kederle kara kara düşündü. Akşam olunca bu kötü düşünceleri kafasından atmak için bir arkadaşının evine gitti. Orada hoş insanlarla, özellikle de kendisiyle aynı ünvana sahip olan memurlarla karşılaşmayı ve böylece sıkıntıdan patlamamayı umuyordu. Gerçekten de üzüntüsünün üstüne atmayı başarmıştı. Dili çözüldü ve neşesini buldu. Konuşmalara istekli bir şekilde katıldı ve çok hoş bir akşam geçirdi. Akşam yemeğinde de iki kadeh şampanya içti. Şampanyanın insanı neşelendirdiği herkes tarafından bilinir. Paltosunu giyip kızağıyla evine doğru giderken aklında sadece hoş hayaller vardı. Beraber harika bir akşam geçirdiği topluluğu ve onları güldüren mükemmel şakalarını düşündü. Bazılarını kendi kendine hafif bir sesle tekrarladı ve tekrar güldü. Zaman geçtikçe bu neşeli hal oradan buradan esip yüzüne kar taneleri savuran şiddetli rüzgar yüzünden sekteye uğradı. Rüzgar paltosunun yakalarını kaldırmıştı ve onu bir yelken gibi dümdüz yapmıştı. Tüm gücünü kullanarak yakasını omuzlarının üstüne tutmaya çalıştı. Bir anda yakasını tutan güçlü bir elin varlığını hissetti. Arkasını döndü ve perişan haldeki eski bir paltonun içindeki kısa boylu adamı gördü. Dehşetle Akaki'nin yüzünü fark etti. Ölü gibi solgundu ve yine ipliğe dönmüştü. Kalem memuru ağzını açtığında etrafa ceset kokusu gibi bir koku yayıldı. Önemli kişi inanılmaz bir korku hissederek onun şöyle dediğini duydu. Sonunda elim yakana yapıştı. Senin paltonu istiyorum. Başım dertteyken benimle ilgilenmedin ve azarladın. Şimdi paltonu bana vereceksin. Artık o yüksek itibarlı adamdan eser kalmamıştı. Dairesinde özellikle de aslarının yanında onları hizaya sokan tavırlar sergileyen biriydi.
Birinin üzerine bakışlarını sabitlemesiyle ona her istediğini yaptırırdı. Ama çoğu memurda olduğu gibi bu sadece göstermelik bir davranış biçimiydi. Şu anda o kadar korkmuştu ki neredeyse sağlığını kaybedeceğini düşündü. Titreyen elleriyle paltosunu çıkarıp Akaki'ye bıraktı ve arabacısına hemen eve sür diye emretti. Her zamankinden daha alçak bir sesle kendisine seslenildiğini duyan arabacı, bunu genellikle daha sert bir emrin izlediğini bildiğinden başını içine gömüp hızla sürmeye başladı. Önemli kişi az sonra evine ulaşmıştı. Paltosuzdu. Gözlerindeki tuhaf bakışlar ve solgun bir yüz ifadesiyle odasına çekildi. Çok kötü bir gece geçirmişti. Ertesi sabah kızı ona, "Baba, yoksa hasta mısın?" diye sordu. Ama o hiç ses çıkarmadı ve gördüklerini anlatmadı. Bu olay onu derinden sarsmıştı. O günden sonra aslanına bir daha hiçbir zaman kiminle konuştuğunuzu biliyor musunuz? Karşınızda kimin olduğunu biliyor musunuz? Gibi kötü sözler söylemedi. Ya da söylemesi gerektiyse de önce onları dinledi. Daha sonra ne söyleyecekse söyledi. Garip ama bundan sonra da hayalet ortaya hiç çıkmadı. Belki de istediği şey sadece önemli kişinin paltosuydu. Artık ona sahip olmuştu ve başka bir şey istemiyordu. Yine de bazı kişiler bu korkunç hayaletin şehrin bazı noktalarında dolaştığını söylediler. Hatta bir bekçi onun bir evin arkasından bir gölge gibi geçip gittiğini kendi gözleriyle gördüğünü iddia etti. Ama bu bekçi ürkek bir yapıya sahipti ve onunla hep alay edilirdi. Uçuşan hayaleti yakalamayı denemeyip onu karanlıktan da yararlanıp izlemeye başladı. Ama hayalet arkasını dönüp onu fark edince daha önce hiç kimseden görülmemiş büyüklükteki yumruğunu sallayarak "Ne istiyorsun?" diye bağırdı. "Bir şey istemiyorum" diye yanıtladı bekçi ve oradan hemen uzaklaştı. Ama her nasılsa bu hayalet kalem memurunun hayaletinden daha uzun boyluydu ve upuzun bir bıyığı vardı. Hızlı adımlarla Obuçov Köprüsü'ne doğru yürüdü ve karanlıkta ortadan kayboldu.